Selam, ben Portakal. Bugün sizinle birlikte bir konu konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık Bedwars, Skywars, U S G, S G artık hiçbir mini games'in düzgün bir kitlesi kalmadı. Craftrise veya sonoyuncu artık e, hiçbir sunucunun düzgün online sayısı yok. Hani baksanız e, iki sunucuda toplam on bin online geçmiyor. Zaten şu an e, es Zaten şu an baksak arkadaşlar e, elde tutulur üç dört kanal vardır zaten. Siz anlamışsınızdır zaten kanalları. Zaten artık şu tarz içerikler e, çekiliyor. Minecraft ama e, minecraft troll, yani artık düzgün bir ka- kanal kalmadı. Zaten e, bu su, e, sunucular da illa bir gün kapanacak abi. Çünkü yani sen bin, iki bin kitleyle, üç bin kitleyle nereye kadar gideceksin zaten? E, her ay zaten e, P V P bırakanlar oluyor. E, genellikle şu hileler yüzünden veya artık insanlar iki yıldır veya altı yıldır oynadığı şeylerden sıkılmaya. Zaten biliyorsunuz abi. Ben bu kanalda göreceğiniz içerik zaten Minecraft troll veya Minecraft ama içerikleri gibi bir şey olacak. Ufak bir telefon konuşmasından sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar fark etmişsindir zaten P V P çekenlerin izlenmesi zaten e, iki bin yirmide çok güzeldi. yirmi birde de e, bir tık düşüş vardı ama normaldi. Zaten iki bin yirmi birde her kanalın like'ı var. Yani arkadaşlar artık e, yakında iki bin yirmi üçte veya dörtte. Yani arkadaşlar öyle artık çok fazla bir konu yok. Kim bilir artık iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte baksanız bile arkadaşlar artık bu, bu, bu tarz sunucuların artık o kadar çok iyi bir online, bu kadar iyi bir sunucuların, emek veren sunucu sahiplerinin izleneceğini ben e, kendim e, düşünmüyorum abi. Zaten bu kanalın e, ilk ve son P V P videosu. Yani artık diyecek bir şey yok. İnsanlar artık survival oynuyor abi. Bu P V P'nin bitmesi sadece Türkiye'de geçerli. Yani ya Hypixel mesela aynı online alıyor mesela. Hypixel'de bir düşüş yok. Artık eskisi gibi bir online artık hiçbir şey, e, herkesin e, iki bin yirmide izlenmesi çok iyiydi abi. Yani ne bileyim artık yani ne bileyim artık P V P'nin devri bitti abi. Yani bu saatten sonra da artık kimse P V P oynamaz. Eğlenmez. Tabi eğlenirsin. Bazı kişiler eğlenir mesela. Ben on iki yaşımdan beri e, P V P'deyim. on yedi yaşındayım, yaşımdayım şu an. Hani nereden baksanız beş altı yıl. Yani beş altı yıl diyebilirim size. Badlion zaten kapandı. Yani sonoyuncu craftrise zaten kapanma aşamasında. Bakın şu an beş bin online. Craftrise altı bin online. Yan monitörümde açık.
Yani bu videoda kanal boş durmasın diye çekiyorum. İ- Buraya kadar izleyenler yoruma portakal yazmayı unutmasın. Portakal yazanların yorumuna kalp bırakacağım. O zaman kendine iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.